Merhaba. Videolarımız ve gezilerimiz devam ediyor. Bugün Bursa'nın İnegöl ilçesinden başlayan ve Eskişehir'e uzanan bir yolculuğa çıkıyoruz. Rotayı düşününce bu yolculuğun oldukça neşeli ve keyifli olmasını bekliyorum. Çünkü bu sadece bir yolculuk değil, aynı zamanda tarih, doğa ve şehirler arası bir serüven olacak. Yol boyunca hem güzel manzaraları hem de geçtiğimiz yerler hakkında bilgileri paylaşacağım. İnegöl'ün meşhur köftesinden Osmanlı'nın doğduğu topraklara, Eskişehir'in modern yüzüne kadar her şeyi konuşacağız. Kahvenizi hazırlayın, kemerleri bağlayın ve bu keyifli yolculuğa birlikte çıkalım. Bu tür veya farklı konularda video izlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Kısa bir süre önce yolculuğa başlamış olduğumuz İnegöl, lezzetli köftesiyle ünlü bir ilçe. İnegöl köftesi Balkanlardan gelen göçmenlerin tariflerinden esinlenerek şekillenmiş. Sade, baharatsız ama etin gerçek lezzetini veren bir köfte. Yanında da piyaz olmazsa olmaz. İnegöl denince akla ilk gelen şeylerden biri de İnegöl mobilyasıdır. İnegöl, Türkiye'nin en büyük mobilya üretim merkezlerinden biridir. Yıllardır evlerimize konfor ve şıklık taşıyor.
Hatta buradaki mobilyalar sadece Türkiye'ye değil, yurt dışına da ihraç ediliyor. Yani İnegöl hem damak zevkimize hem de yaşam alanlarımıza dokunan bir şehir. Yol boyunca çevredeki fabrikaları, tarlaları ve güzel manzaraları görüyoruz. İnegöl'ü geride bırakırken Mezitler geçidine doğru ilerliyoruz. Burası özellikle kamyoncuların ve uzun yolculuk yapanların sık sık uğradığı bölgeler. Dağların arasından geçen bu yol yemyeşil manzarasıyla gerçekten nefes kesici. Eskiden kervanların da kullandığı bu güzergah zamanla modern bir yola dönüşmüş. Özellikle kışın burada kar manzarası da bir başka güzel oluyor. İnegöl'den çıktıktan sonra ilk olarak Rüştiye ve hemen ardından eski Karacakaya köylerinden geçiyoruz.
Bu köyler tipik Anadolu köy yaşamını yansıtan sakin yerleşimler. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan köylüler geleneksel yaşam tarzlarını sürdürüyorlar. Yol kenarlarındaki tarlalarda çalışan insanları görmek mümkün. Bu manzaralar bize Anadolu'nun samimiyetini ve sıcaklığını hissettiriyor. Bu manzaralar bize Anadolu'nun samimiyetini ve sıcaklığını hissettiriyor. Sırada Osmaniye ve Muratdere köyleri var. Bu köyler yemyeşil doğa ve sakin atmosferiyle dikkat çekiyor. Özellikle Muratdere uzun ormanlık alanlarla doğa severler için bir cennet niteliğinde. Bu bölgede yapılan doğa yürüyüşleri ve piknikler şehrin stresinden uzaklaşmak isteyenler için oldukça ideal. Yolumuza devam ederken Bilecik sınırına yaklaşıyor ve Bozüyük ilçesine varıyoruz. Bozüyük adeta Eskişehir'e açılan bir kapı gibidir. Burası demiryolu ulaşımıyla da oldukça önemli bir nokta ve bu demiryolu hattı sayesinde büyüyen bir yerleşim yeri. Tren sesleri sanki buranın ruhuna işlemiş gibi. Bozüyük, Eskişehir ve İstanbul arasında adeta bir köprü vazifesi görüyor.
Sanayi tesisleriyle de ekonomiye katkı sağlıyor. Zamanı müsait olanlar için burada yol üstünde bir çay molası vermek oldukça güzel olur. Bu arada Bozüyük eski tren istasyonu ise tam bir nostalji köşesi. Görmeye değer. Bozüyük ilçesinin bağlı olduğu Bilecik, Osmanlı Devleti'nin temellerinin atıldığı bir dönüm noktası topraklar. Söğüt, Osman Gazi'nin ilk beyliğini kurduğu yer. Etrafta tarihin izlerini görebilir ve zamanda bir yolculuk yapıyormuş gibi hissedebilirsiniz. O dönemlerde buralardan kervanlar geçer ve pazarlar kurulurmuş. Yolculuğumuz Eskişehir'e doğru devam ediyor. Bozüyük'ten sonra yolumuzun üzerinde bulunan Poyra ve Çukurhisar köylerinden geçiyoruz. Bu köyler Eskişehir'e yakın olmaları nedeniyle zamanla daha gelişmiş ve modernleşmişler. Geleneksel köy yaşamı ile modern yaşamın iç içe geçtiği bu yerleşimler bölgenin kültürel zenginliğini yansıtıyor. Yol kenarlarında zaman zaman yerel ürün satış yerleri ve köy kahveleri görülebiliyor. Bu köyler Anadolu'nun klasik köy yaşamını hala koruyor. Bir yandan tarlalar, bir yandan eski taş evler.
Yol boyunca bu huzurlu manzaraya eşlik etmek insanı gerçekten dinlendiriyor. Ve işte sonunda Eskişehir'e ulaşıyoruz. Eskişehir tam anlamıyla bir öğrenci şehri. Anadolu Üniversitesi ve Eskişehir Teknik Üniversitesi şehre canlılık katıyor. Ancak Eskişehir sadece okul ve öğrencilerden ibaret bir şehir değil, bir kültür ve sanat şehri aynı zamanda. Hadi biraz daha yaklaşalım, Eskişehir'in modern yüzünü görelim. Modern yapılar, üniversite hayatıyla dolu sokakları ve tarihi dokusuyla gerçekten farklı bir şehir. Porsuk Çayı Eskişehir'in kalbi gibi.
Burası adeta küçük bir Venedik. Porsuk Çayı boyunca yürüyüş yapmak ve gondollarla gezinmek oldukça ilgi çekici ve eğlenceli. Eskişehir'e geldikten sonra Odun Pazarı'ndaki tarihi evleri gezmek de harika bir deneyim olsa gerek. Bursa İnegöl'den Eskişehir'e uzanan bu keyifli yolculuğumuzun sonuna geldik. Yolda hem tarih, hem doğa, hem de şehir hayatının farklı yönlerini gördük. Umarım siz de bizimle birlikte bu yolculuğun tadını çıkarmışsınızdır.
Daha fazla gezi ve yolculuk videosu için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.